6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 156 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 156 E. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler insanlığa birçok alanda büyük kolaylıklar sağlamakta, insanlar zamanla yeni buluşlar ortaya koymaktadır. Aşağıda verilen alanlarla ilgili, günümüzde hangi bilimsel ve teknolojik gelişmelerin yapıldığını araştırarak bunların gelecekteki yaşam üzerine olası etkilerini yazınız. Cevap: Sağlık alanındaki gelişmeler öğrenme hızını arttıran beyin cihazı. VR ve R ile ameliyat. Yapay zeka ile kanser teşhis ve tedavisi. Yeni akıllı bandajlar. Diş operasyonu yapan robot. Akıllı kapsüller ile ilaçların vücuttaki izini sürmek. Hasar görmüş dokuyu tek dokunuşla onaran çip. Düşünce okuyabilen beyin stenti. Çip üstünde organ teknolojisi. Midede sindirilebilen sensör eğitim alanındaki gelişmeler akıllı tablet ve bilgisayarlar. Akıllı kitaplar. Ulaşım alanındaki gelişmeler yapay zekaya sahip araçlar iletişim alanındaki gelişmeler internet hızının çok yüksek olması. Uzaydaki varlıklarla bile iletişim kurabilecek seviyede olmamız 6. Sınıf, Anadol Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 156 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.